Tether'in borsalardaki miktarı gitgide artarken Bitcoin'in 50 bin doları kıramadığını görüyoruz. Bununla birlikte Bitcoin'e hızlı bir snapshot yaptığımızda gelecek haftanın beklentileri neler? Solana'nın kurucusu kendi ağlarının çöktüğüne yönelik iddialara kin kustu. Bununla birlikte Reserve'den önemli bir anlaşma geldi. Venezuela'da ödemelerde kullanılacak. İki tane CBDC haberiyle geldik. Bir tanesi Stellar'ın anlaşma yaptığı Ukrayna'dan, diğeri ise Fransa Merkez Bankası ve onun anlaşmalı bankalarıyla. Herkese merhabalar. Tarihlerimiz 17 Aralık, günlerden Cuma. Geldik yine bizim için yani Huobizone'un son gününe. Bununla birlikte hepinize çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü kanalımız kısa bir süre zarfında 30 bine giderken bizleri yalnız bırakmanız için çok çok müteşekkirim. Bizlerin yayınlarını paylaşır, büyümemize katkıda bulunursanız, abone olup bildirimlerinizi açarsanız bunlar bizim için daha da fazla çalışmayı teşvik eden hamleler olacaktır. Öyleyse bugün için de yine sizlerle hazırladığımız bu Huobi Zone bülteninde yine dop dolu bilgisel sunan bir bülten hazırladık. Ve biraz da Cuma'nın da etkisiyle sadece kripto para fiyatlamalarından ziyade blockchain camiasında neler oluyor ve merkez bankalarının attığı adımlarda ne durumdayız, bunları da sizlere getirmek istedim. Öyleyse bugünkü Huobi Zone'umuzu başlatalım. Önce endekslerle, akabinde kripto para haberleri ve zincir verileri ve teknik verileriyle devam edelim. İlk olarak endekslere baktığımızda Amerika'daki teknoloji firmalarının diğer endeksleri baskıladığını ve Nasdaq'ın %2,5, Russell Kobe endeksinin de %2 aşağıda tamamladığını görüyoruz. Bu sabah Asya piyasalarında yine durum zayıf ve bununla birlikte Çin %1'in üzerinde satıcılı seyrediyor. Dünkü Amerika'daki ve Çin'deki satıcılara birlikte bu sabah da Avrupa'nın da yine karıştığını, dolayısıyla risk iştahının düşük olduğunu söyleyebiliriz. Dün ne oldu? Dün açıkçası İngiltere Merkez Bankası'ndan bir faiz hamlesi geldi. Beklentiler İngiltere'deki Merkez Bankası'nın kararını değiştirmeyeceği ve faizin 0.10'da kalacağıydı. Ancak 8'e 2 oyla İngiltere Merkez Bankası dün sürpriz bir şekilde faiz artırımına gitti. Avrupa Merkez Bankası ise faizleri sabit bıraktı ve bununla birlikte Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da faizleri 100 baz puan indirdi. Şimdi geliyoruz bugünün ekonomik takvimine. Bugün de önemli bir Merkez Bankası kararı aldık ve bununla birlikte Japonya faiz oranlarını değiştirmedi. Avrupa bölgesinden, Euro bölgesinden ise tüfeler gelecek ve Amerika'dan da Fed üyesi Waller'ın bir açıklaması var. Bunun dışında önemli bir veri bulunmuyor. Aynı şekilde kripto paraların da ekonomik takvime baktığınızda yine ufak ilk 300'ün son coinlerinden olan coinlerin yine birkaç tane listelenmesi ve NFT haberleri söz konusu.
Ve geliyorum Huobi Global terminalime. Terminalde son 24 saat içerisinde Bitcoin 46.944 seviyesini test etmiş ve şu an için 24 saatin en düşük seviyeleri olan 47.000'lerde işlem görüyor ve bununla birlikte Ethereum yine 4.000'in aşağısına indi. Huobi Token 9.86'da, en fazla artanlara baktığımızda Mask, Get, DTA, fakat bunların Bitcoin ve Ethereum bazındaki paritelerin olduğunu görüyorsunuz. Zaten ben sonda söyleyeceğimi şimdi söyleyeyim. Bitcoin bu seviyelerdeyken, yani 42.000 45.000 aralığı veyahut da 45.000 dolarlarındayken yapacağınız coin alımlarını aynı zamanda Bitcoin bazında alabilirsiniz. Çünkü biraz gecikmeli olacak galiba. 80.000 dolar hedefimiz halen daha devam ediyor. Henüz daha 13 gün var. 13 günde her şey değişir. Bu ayrı. Fakat 13 günde olmasa bile Bitcoin'in 2022 yılına güçlü bir başlangıç yapması beklenebilir. En azından buralarda bile kalsa elinizde 45 binlerden 47 binlerden Bitcoin olacağı için pariteleri bu taraftan de almak mantıklı geliyor bana. Ve geliyorum kantitatif terminalimize. Terminalde bugün en kuvvetli coin Luna oldu. Zaten %7 yukarıda ve baktığımızda Huobi Token listede, IoTeX listede, Luna, bununla birlikte Waves ve SYS'nin yine artanlarda olduğunu görüyoruz. Düşüklerde ise ICP var. Bunun dışında diğerleri oldukça küçük coinler. Ve geliyorum grafiklere. Grafiklerde özellikle Bitcoin bir türlü, hatta şöyle gösterelim. Bitcoin bir türlü dipleri toplayamadı ve 4 saatlik grafikte zaten teknikte de inceleyeceğiz. Bitcoin'in şu anda piyasadan ayrıştığını, bununla birlikte Ethereum'un, AVAX'ın veyahut da BAT'ın daha kuvvetli bir şekilde hareket ettiğini görüyoruz. Ve şöyle biraz yaklaştıralım. Amerikan 10 yıllıkları yine 1.41'e geriledi. Halen daha güvenli liman alımı devam ediyor. Çok normal. Fed'i atlattık. Bunun üstüne İngiltere Merkez Bankası faiz arttırdı. O nedenle şimdilik riskli varlıklara yönelik endişelerin devam ediyor oluşu bizi yan hareket ettiriyor. Ve geliyorum Amerikan 10 yıllıklarından sonra dolar endeksine 95, 98, 96'larda yerini sabit tutuyor. Dolar Türk Lirası 16.08'i şu anda test ediyor. Altın 1807 seviyesinde. Bununla birlikte altlarda da yine hareketlere baktığımızda total dediğimiz 2.2'de 2.117'ye inmiş durumda. %1 aşağıdan toplam piyasanın değeri. Ve Bitcoin'in metriklerine baktığımızda şöyle biraz yaklaştıralım. Bitcoin'in metriklerinde şu anda supply demand, yani arz talep konusunda daha olumlu olduğunu görsek de teknik osilatörler, balina, teknik osilatörler veyahut da zincir verilerinin şimdilik daha nötrde kaldığını görüyoruz. Özellikle market hassasiyeti, yani korku ve açgözlülük endeksi, sentiment gibi veyahut da Kore Premium Index, Kimchi gibi şu anda market sentiment indeksi aşağıda gösteriyor. Fakat balina hareketleri şu anda toplam, yani bu seviyelerden Bitcoin'lerin toplandığını işaret ediyor. Yani bir hazırlık var Fakat kalkış için hazırlıkta değiliz diyor. O nedenle biraz daha dikkat etmek lazım. Çünkü bu kadar nötrün gri'nin olması benim açıkçası çok da hoşuma giden bir durum değil. Bir belirsizlik var. Belirsizlik en kötü karardan bile daha kötüdür. Şimdi geliyorum korku endeksi, zaten az evvel söylediğimiz gibi extreme fear, aşırı şekilde korkunun olduğunu görüyoruz. Diplerde dolaşmaya, dip dalışı yapmaya devam ediyoruz. Ve geliyorum tabii bir yandan da Bitcoin'in son 2 yıllık getirisine. Bu grafik bizlere 2020 yılları ve şu ana kadar olan toplam bir yıllık Bitcoin, S&P ve altının getirisini sunuyor. Altın %8, S&P %33, Bitcoin ise %520 getiri sağlamış. Neden sizlere Fed sonrası yine faiz artsa buradaki hareketlerin Bitcoin'e yarayabileceğini aslında dün bunu gösterememiştim, bugün gösterdim. O nedenle halen daha Bitcoin'in faiz artırsa da arttırmasa da elinin kuvvetli olduğunu biliyoruz. Ve Rusya'dan bir haber geldi. Rusya kendisinin yatırım fonlarını dedi ki kendi ülkesindeki, ben sizin kripto paralara yatırım yapmanızı istemiyorum dedi. Aslında bu sektörel bir yasaklamadır. O yüzden Çin'den sonra acaba Ruslar da mı kripto parayı yasaklayacak? Bu anlamda biraz kafalar karışık. Neticede bir dolarizasyon var. Tether cinsinden alıyorlar. Birebir dolar tutuyor. Belki doları kuvvetlendirmek istemiyorlar. Bu tamamen bilinmez bir durum. Fakat Rusya'nın bu hareketi yapması gerçekten bu anlamda bizlere FUD oluşturdu. Bitcoin'in 47 binlere de gelmesi neredeyse bu Rusya haberiyle de birlikte oldu diyebiliriz. Ve bir rapor çıktı. Bu raporda bizlere dedi ki şu anda kriptoların değeri %176 yükseldi. Fakat 2022'de bazı işte influencerlarla veya da portföy yöneticileriyle yapmış oldukları ankete göre 2022'de piyasa güçlü kuvvetli bir şekilde aşağıya geri çekilecek. Bu da ikinci FUD haberimiz oldu. Fakat bu habere istinaden şöyle söyleyeyim. Şubat ayında banka yöneticileriyle senatörler bir araya gelecek. SEC de olacak galiba bu masada. Ve görüşmede bankaların kripto para hizmeti vermeleri açısından SEC baskı kurduğunu göreceğiz. Bu nedenle Şubat ayında eğer böyle bir haber geçerse bu raporların hepsi yanar, hepsi çöpe gider. Çünkü 2022 yılında asıl bu ay biz yaşarız. O yüzden Şubat ayındaki bu toplantıyı görmeden 2022 yılında şöyle olacak, böyle olacak denmesi bana göre çok yanlış. Çünkü benim için Wall Street'in bir yere baskı yapması, burada lobi faaliyetleri kurması bana göre başkanlık seçimleriyle eşdeğer. O nedenle Wall Street'in şu an için istediği özel şirketler kripto paraya kayarken onların da bu pastadan mahrum kalmaması. Şubat ayında böyle bir gelişme olursa ben bu raporu şöyle atarım. Yeni bir boğanın hareketine başlarız. Nereden girsek diye oturur bir saat düşünürüz burada. Ve devam ediyorum. Stellar biliyorsunuz ki geçen sene duyurduğu bir anlaşmada Ukrayna ile anlaşmıştı ve Ukrayna'daki ilk CBDC hazırlıkları meyvelerini vermeye başladı ve ilk kez birkaç tane bankalarla birlikte bu uygulamanın pilotlarını koyacaklar ve testlere başlıyorlar. Tabii bununla birlikte bir ödeme sistemi daha var. O da çok sevdiğim bir coin olan Reserve'ün, yani arkasında bunların PayPal var. Reserve ve Venezuela'daki Burger King'le anlaşma imzaladı ve bununla birlikte, size şöyle Türkçe'ye de çevireyim. Ve bununla birlikte hatta %10 nakit para iadesi de 15 Ocak'a kadar sunacaklarmış. Devam ediyorum Solana'yla. Solana'nın kurucusu kendisine yönelik, daha doğrusu kendi şirketinin ağına yönelik çöktü haberlerine karşı oldukça kin kustu. Fakat onlarda da bir yanlış var. Çünkü burada komut iletim hatasına uğruyorlar. Ardından bir tweet atılıyor ve bu tweet siliniyor ve akabinde siz de bütün bu dedikodulara fazla oluşturuyorsunuz. Bu nedenle Solana'nın yapmış olduğu, kurucusunun yapmış olduğu bu açıklama çok değerli. İki kişiyi suçluyor ve bunları FUD haber yapmakla suçluyor. Fakat tabii olan oldu. Birçok yatırımcı belki de Solana'nın bu geri çekilmesi yüzünden stopladı. Ve devam ediyorum. Solana ve MoonPay ile alakalı bir haber var. Muhtemelen Trump'ın nasıl bir kişilik olduğunu biliyorlar ki Melania Trump kendisinin gözlerini böyle bir NFT yapmış ve bu NFT ile birlikte işte Melanie's Vision diye gözlerini gösteren, sanki bir sonraki Amerikan seçimlerine hazırlanır bir şekilde bir NFT yapmış ve bu NFT'yi de Solana ağı üzerinden duyurmuş. Fakat Solana burada herhalde Trump'ın kendini vurmasından korktukları için şöyle bir açıklama yapıyor. Diyor ki bizim hiçbir şekilde bir anlaşmamız yok. Tamamen organik bir anlaşma, tamamen Melania Trump'ın kendi seçimidir diyor. Ve bununla birlikte Fransa Merkez Bankası'nın da bir CBDC haberi var. İlk CBDC gelişmelerini tamamlamışlar ve bununla birlikte birkaç tane HSBC başta olmak üzere ilk CBDC yönünden kurumsal tahvil çıkarma testlerine başlayacaklar. Bayağı bir hızlı gelişiyor. Ve Facebook'ta şöyle bir durum var. Bir Amerikalı bir yatırım şirketine ait Meta adında bir şirket var. Aynı Ali Ağaoğlu'nun buradaki A plakalarını toplamaya benziyor bu. Facebook'ta aynı şekilde bu Meta isimli şirkete 60 milyonluk bir anlaşma sunmuş ve bu Meta ismini almak istiyor. Neden bunu yapmak istiyor? Şöyle Meta ismini sahiplenmek istiyor. İlerideki Metaverse dünyasına hakim olmak ve buradaki pastayı kimseye kaptırmak istemiyor. Devam ediyorum. Y kuşağı ile alakalı bir durum var. Y kuşağının şu anda %83'ü kripto paraya sahip ve %48'i de 2022'de daha fazla kripto para alacağını söylemiş CNBC anketinde. Ve devam ediyorum. Yine Y kuşağından çıktık. Gençlerden devam edelim. Ray Dalio diye bir milyoner var ve Ray'a göre şöyle bir isim var ve çok doğru.
Gençler için, genç jenerasyon için kripto paralar aynı altın gibi, hatta altının alternatifi. Yani Y jenerasyonu altın gidip almıyor, kripto para alıyor. Onun için daha değerli. Ve bu önümüzdeki süreçte, yani bu 20 senelik süreçte altını gerçekten sadece sanayide kullanılan bir meta haline mi getirir çoğunlukla bilemiyorum. Fakat gerçekten genç kuşakta altına karşı ciddi bir ilgisizlik var. Ve devam ediyorum hemen Algo'yla. Algo da Avustralya'da Monash Üniversitesi ile anlaştı ve burada Ar-Ge çalışmalarını birlikte yürütecekler. Ve geliyorum zincir verilerine. Şimdi burayı biraz daha sindirerek geçmek istiyorum. Çünkü baktığınız zaman burada Tether'in borsalardaki toplam miktarı yükselişe geçti. Fakat şimdi diyeceksiniz ki burası belki de evet Temmuz'un ortasıyla aynı değere geldi. Fakat Temmuz'un ortasında düşen bir Tether vardı. Şu anda bu Tether'ler birikimde olduğunu söyleyebiliriz. Neden yan yan gittiğimizin, 50 binleri kıramadığımızın önemli bir göstergesi. Piyasa şu anda Tether'de toplanıyor. Fakat Tether'de toplanırken bir yandan da bu Bitcoin'in rezervleri böyle stablecoin rezervleri şöyle bir baktığımızda aslında evet Tether'in arttığını fakat bunların Bitcoin'e dönmediğini görüyoruz. Bu nedenle Bitcoin'in şu an için daha yeteri kadar akümülasyon yaşamadı. Piyasanın şimdilik Tether'de biriktiğini görüyoruz. Sorun değil. Tether ne zaman birikse veyahut da Tether rasyosu bir şekilde yükselse bunlar Bitcoin'e girmeye başladığını görüyoruz. Nasıl ki Ocak ayında Tether'in bakın şuradaki artışını görüyorsunuz ve akabinde hemen sert bir şekilde Bitcoin'de 27 binlerden hızlı bir şekilde 60 binlere kadar ilerledi Mart'ın sonuna doğru. O nedenle Tether'in şu anda artması biraz daha bize zaman olduğunu gösteriyor. Fakat şuradaki ok, mor ok ne zaman dönmeye başlarsa işte orası da artık bize Bitcoin'e girmemiz gerektiğini veyahut da coin'lere girmemiz gerektiğini söylüyor. Ve Miners Position Index'e baktığımızda bu açıdan da madencilerin yüklü bir miktarda Bitcoin satmadıklarını, sadece pozisyonlarında hafif bir şekilde eksiye geçtiklerini, yani ufak bir satışı olduğunu gösteriyor. Zaten piyasanın satanlarına da baktığımızda orası zayıf eller dediğimiz short term holder, yani kısa vadeli yatırımcılar olarak gözüküyor. Ve birkaç gündür şöyle gördüğünüz üzere Bitcoin için borsalara biraz giriş vardı ve bu da Bitcoin'in 50 binlere doğru hareket ettiğinde buradaki satışların daha aceleci davrandığını bizlere gösteriyor. Ve adreslerdeki Bitcoin alımlarına geçelim. Şimdi adreslere baktığımızda burada açıkçası 10 ve 100 ve üzerine bakmak lazım. Hatırlarsanız size birkaç gün önce Bit Rich List diye bir şey getirmiştim. Hatta hatırlamayayım, ben direkt hatırlatayım. Şöyle baktığınızda en fazla yani Bitcoin Distribution'ın en fazla bulunan grubu 10 ve üzeri. Burası toplam dağılımın %85'ini oluşturuyor. Ve baktığımızda 10 ve üzeri Bitcoin alımlarında gördüğünüz gibi 1000 ve 10 binlerde gerçekten bir toparlama var. Fakat bu şu an için Bitcoin'in fiyat seviyelerine dalgalanmaları engelliyor ve yükselişlerin oluşmasını hepsinin alması lazım. En azından düşüşleri bir miktar durduruyor. Ve devam ediyorum. Burası 200 günlük basit ortalamasına tutundu. Fakat bununla birlikte halen daha toparlanmanın ve sıkışmanın devam ettiğini görüyoruz. Bu sıkışmada eğer Bitcoin bugün için 46.600 dolar seviyesinin aşağısına gelmediği takdirde buralar yeniden toparlanma yeri olabilir. Ana desteğimiz kesinlikle 42.000, ara desteğimiz ise 45.000 olmak üzere. Şu anda Bitcoin'in 4 saatlik periyotta osilatörlerin daha zayıf davrandığını, saatliklerde ise yavaş yavaş aşırı satım bölgesine geldiğini, yani 46.600'lerde destek arama çabasını izleyeceğimizi gösteriyor. Ethereum'a geçtiğimizde Ethereum ilk trendini kırsa da ikinci trendini kıramadı. Fakat momentum halen daha 4 saatlikte yükselişine devam ediyor. Bu nedenle 3680 bu açıdaki destek noktamız olacak. O boyu zaten iptal etmiştik. Fakat burası sanki o boyu kırmasının ardından bir türlü bu noktayı kıramadığı için sanki burada alçalan kanal trendine dönmüşe benziyor ve bununla birlikte şuradaki yeri varsaymazsak, orta noktalarında güzel çalıştığını varsayarsak 4113, geri çekilebileceği yerlerde 3680, 3750 aralığı. Şu anda Ethereum'da halen daha saatlikte momentum en azından biraz daha olumlu. Bu nedenle şimdilik bu geri çekilme 3700'lerde sınırlı kalırsa yeniden Ethereum'u arttırabilir. Ve geliyorum RSR'ye. RSR bu açıdan baktığımızda arkasında PayPal'ın olduğu bir kuruluş ve bununla birlikte benim sevdiğim, gerçekten uzun vadeli olarak tuttuğum coinlerden bir tanesi. Yani Metaverse yanında benim bir de RSR'mde açıkçası vardır. Bunu tamamen kendi tabii ki düşünceme göre söylüyorum. Hani sizlerin yatırım danışmanı olarak söylemiyorum fakat gerçekten iyi bir proje olabilir ve ödeme sistemlerine daha fazla entegrasyon olacağı için 2022 yılında Metaverse dışında bir de ödeme sistemleri ve gizlilik coinleri de ön plana çıkabilir. Şu anda burası 35.50'yi kırmak istiyor. Burayı kırması halinde 40 bölgesine kadar yüzde yaklaşık burası %27'lik bir hareket edebilir. O nedenle 35.50'yi kırdığı takdirde RSR için burada hareket başlayabilir. Şurası destek, yani 27.60, 27.50'ler şu an için bizim stop loss noktamız olsa iyi olacak. Dün de AMA'da bir soru gelmişti. Polkadot'u bayağıdır yapmıyorsunuz diye. Belki Huobi Türkiye'nin Twitter kanalına görmemiş olabilirsiniz. Biz oraya gün içerisinde analiz atıyoruz. Fakat şöyle baktığımızda Polkadot da açıkçası biraz daha yavaş duruyor. Polkadot yüzünden Rift de gitmiyor, Kusama da gitmiyor. Dolayısıyla şu an için Polkadot aşağıda orta bandın gerisine inmek için sanki biraz daha baskılı. 24 dolar seviyesi şu anda bizim desteğimiz konumunda.
Evet, bizden bugünlük bu kadar. Umuyoruz ki yine size yararlı bir bülten verebilmişizdir, sunabilmişizdir. Lütfen bizlerden takiplerinizi, beğenilerinizi paylaşmayı esirgemeyin. Tekrardan haftaya pazartesi bir şekilde İstanbul'da görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.